Arkadaşlar merhaba. İş tanıtımı yapacağız. Mesela LC Waikiki şirketinde BT iş analisti arıyor. Ne demek BT? Bilişim teknolojileri iş analisti arıyor. Nerede? İK projelerinde diyor bak. İnsan kaynakları projelerinde BT iş analisti arıyor. Şimdi biz iş tanımı yapacağız buradan. Bu ilan üzerinden 2 saat önce yeni açılmış bir ilan ve dikkat edin 2 saat olmasına rağmen sadece 2 saatte 97 başvuruya ulaşmış. Demek ki iş analizi alanında çalışmak isteyen birçok insan var. Bunu da anlayabiliriz. Tabii ki bu LinkedIn'in bir kolaylığı bu alanda, yani mesela girelim LC Waikiki'ye. Bekleyelim biraz, benim internetim şu anda yavaş, bir yükleme yapıldığı için arkada açılı dursun o. LinkedIn'in bir özelliğidir aynı zamanda, bir firma bir ilan yayınladığında onu hemen bana o alanda ilan yayınladığında bildir diyebiliyoruz. Kanalımda LinkedIn hakkında her şey videosu var. Orada birazcık daha detay verdim o konuda. Bakılabilir videoma. Arkadaşlar mesela LC Waikiki şirketini takip ettiğinizde direkt ilanları sizde çıkar. Yani paylaştığı şeyler çıkar daha doğrusu. Ama ilanları da direkt görebilmek için buradan değil, dikkat, İş ilanlarına geleceksiniz. Tıklayacaksınız. İş ilanı uyarısı oluştur diyeceksiniz. İş ünvanı yazacaksınız. Mesela iş analisti kısmında bir ilan geldiğinde ve Türkiye'deki herhangi bir yer için geldiğinde bana ilan bildirimi yap, bu kurumdan bu iş ilanı için bildirim yap dediğinizde artık size bu alanda bir iş ilanı geldiğinde bildirim gelir. Yani bir kuruma, Microsoft'a, IBM'e, LG'ye vesaire bir kuruma bu tarz bir ilan bildirimi yaptığınızda veya stajyer yaptınız. Bunun İngilizcesi intern'dir. Intern dediniz. Arama yap dediniz. Pardon, yanlış dedik. Burada arama değil, iş ilanı uyarısı oluştur deyip intern dediğinizde, ki stajyer diye de çıkar, fark etmez. Stajyer dediğinizde yine tüm Türkiye'de bir stajyer ilanı yaptığında bu kurum bana bildir dediğinizde size LC Waikiki şirketinde bir stajyer arandığında bildirim olarak gider. Bunun gibi. Ancak siz bildirim almaktan korkuyorsunuz. Mesela Yemek Sepeti'nde de aynısını yapabiliriz. Tabii ki. Nasıl yapıyorduk? Tekrar edelim. İş ilanlarına geliyoruz kurumun. Direkt zaten tüm iş ilanlarını burada gözlemleyebiliyoruz. Tüm iş ilanlarını gör deyip ama iş ilanı uyarısı oluştur deyip yine stajyer dediğinizde veya intern dediğinizde veya trainee dediğinizde Aynı şey olur. Intern diyerek bunu karşılayalım. Stajyer diye çıktı zaten. Tüm Türkiye'de bunu verdiğinde bize bildir dediğimizde yine Yemek Sepeti de bir stajyer aranında gelecek. Ama siz güvenmiyorum buna dediniz mesela. Tüm iş ilanlarını gör diyerek şu anda açık olan iş ilanlarının yayınlandığı tarihi de özel olarak seçerek mesela geçen hafta yayınlananları veya son 24 saatte yayınlananları bana göster. Yani sadece 7 sonuç varmış mesela. Son 24 saatte ne yapıyor BT? BT diyorum. Ne yapıyor? Mesela BT iş analisti arıyor. Aynı zamanda ERP iş analisti de arıyor. ERP biraz daha farklı bir konu. BT iş analistini inceleyeceğiz biz şu anda. Tamam mı? Bakabilirsiniz. Deneyim düzeyinden de bakın stajyer istediği, yani sadece stajyer ilanına bakmak istiyorsanız şu an 0. Yani stajyer aramıyor şu anda. Başlangıç seviyeye bakabilirsiniz. Bir sonuç var. Kim? Bunun için bakın assistant tam olarak nasıl okunuyor bilmiyorum. Daha önce karşılaşmadım. Technologist arıyor. Bakın burada başlangıç, yani çok deneyim istemiyorum sizden diyor bakın. Hatta burada belirtmemiş bile deneyim istediğini. Aynı zamanda burada da sizin okulunuzda, LinkedIn'e kaydolduğunuz sizin okulunuzda kaç kişi burada çalışıyor mezun olduktan sonra gibisinden verilere de herhangi bir kurum için ulaşabilirsiniz. Deneyim filtresini aynı zamanda tabii ki burada başlangıç seviye kaldı ama son 24 saatteki değil de her zaman için bir stajyer veya yeni, bakın management trainee. Bu deneyim istemiyorum diyor. Yani buna başvurabilirsiniz diyor mesela. Bakıldığında dikkat edin, engelli kadrosu için ayrıdır. Uzman yardımcısına deneyim istemiyorum, pazar araştırma uzman yardımcısı için diyor gibi. Geçelim bunu şu an tabii ki başlangıç seviye. Bu stajyere de bakabilir. Stajyer şu an hiçbir şekilde bakın aramıyor. Bunu belirtti. Evet, neyse. Gelelim iş analisti pozisyonunu burada bir inceleyelim sizle beraber. Genel nitelikler ve iş tanımına baktığımızda üniversitelerin mühendislik bölümlerinden diyor. Fakat dikkat edin. Tercihen bilgisayar mühendisi, endüstri mühendisi ama matematik de olur diyor. Devam edelim. Elektrik elektronik mühendisliği olur diyor. Bakın mühendisin içine yönetim bilişim sistemlerini de almış, ayırmamış. Dikkat edin. İlanımız ne ilanıydı? İş analisti ilanıydı. Devam edelim. Veya ilişkili bölümlerinden mezun. Ne olabilir mesela? Matematik bilgisayar olabilir. Matematik bilgisayar bölümü olabilir. Kurumsal akademi ve bordro süreçlerinde görev almış. Yani bu yeni mezun hemen ben seni alayım demiyor. Dikkat! BT iş analistliği yazılım veya proje yönetimi konularında Yazılım yönetimi veya proje yönetimi konularında tercihen en az 2 yıl tecrübe sahibi. Yani abartmamışlar. 6 yıl tecrübe sahibi, 8 yıl tecrübe sahibi gibi şeyler aramıyorlar. Devam. Kapsam değerlendirme ve fonksiyonel iş analizi süreçlerine hakim. Kullanıcı arayüzü yani UI tasarımı, User Interface tasarımı ve kullanıcı deneyimi hakkında, User Experience hakkında bilgi sahibi. Yani zaten MIS bölümünde, yönetim bilişim sistemlerinde bu tarz konulardan bilgi sahibi oluyorsunuz. Sistem analizi dersinde belirteyim. Devamında zaten MS Office programlarında, Microsoft Office programlarında uygulamaları yetkin. Tabii ki yetkin olacaksınız ama dikkat edin. Herkes Word, Excel'i bilir, PowerPoint'i falan bilir. Word, Excel tamam güzel ama Access ve Project Visio bu konularda da diyor bakın yetkin olsun. SQL bilgisi olan SQL dersini hepiniz alırsınız YBS bölümünde. Agile projelerde görev almış. Yani zaten bu metodolojileri öğreniyorsunuz sistem analizi dersinde. Tercihen veriye dayalı analiz planlama projelerinde tecrübeli. Tercihen perakende sektöründe deneyimli. Ama tercihen diyor. Bakın ya bu olmayabilir. İyi derecede İngilizce bilen aranıyor. Dikkat. İş tanımını zaten vermiş ne yapacaksınız diye. İş analisti ne yapar, İş analisti nasıl olunur gibi kısımlardan zaten öğrenebilirsiniz ama dikkat edin bu ilanda YBS mezunları mühendislik fakülte şeyine ayrılmamış. Ve 2 yıl tecrübeyle aslında çok, yani 2 yıl çok fazla bir süre değil. Dikkat edin. 2 saat önceki bir ilandan bahsediyoruz. Bu iş ilanının tanıtımını, iş ilanı incelemesini, iş incelemesini niye yaptığımı anlamışsınızdır. Bakın çok gereksiz şeyler istemiyor mesela bu firma sizden. Bunu belirttim. Firmayla bir bağım yoktur. Firmadan para filan almıyorum. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.